Mide kanaması, mide iç yüzeyindeki dokuların zarar görmesi sonucu kanamanın meydana gelmesidir. Mide kanaması, sindirim sisteminin üst kısmında yer alan bir sorundur. Birçok farklı nedenden kaynaklanabilir ve genellikle ciddi bir sağlık sorunu olarak kabul edilir. Mide kanamasının bazı yaygın nedenleri şunlardır. Peptik ülser, mide veya on iki parmak bağırsağındaki yara veya ülserler, kanamaya yol açabilir. Helicobacter pylori enfeksiyonu, bu bakteri mide içinde ülser oluşumuna neden olabilir ve kanamaya sebep olabilir. N S A I D'lerin, non-steroidal anti-inflammatory drugs, steroid olmayan anti-enflamatuar ilaçlar kullanımı, uzun süreli ağrı veya iltihap giderici ilaçlar mide zarını tahriş edebilir ve kanamaya yol açabilir. Yüksek alkol tüketimi, aşırı alkol kullanımı mide iç yüzeyinde tahribata yol açabilir ve kanamaya neden olabilir. Yaralanmalar veya travmalar, travma veya ağır yaralanmalar, mide içinde kanama riskini artırabilir. Mide kanseri veya tümörler, nadiren de olsa, mide kanseri veya tümörler mide kanamasına sebep olabilir. Mide kanamasının belirtileri şunlar olabilir. Kara renkli dışkı veya kanlı kusma, mide ağrısı veya rahatsızlık, halsizlik, baş dönmesi, nefes darlığı. Mide kanaması ciddi bir durumdur ve hemen tıbbi yardım gerektirir. Eğer biri bu tür belirtileri yaşıyorsa, derhal bir sağlık profesyoneline başvurmalıdır. Tedavi, kanamanın nedenine bağlı olarak endoskopi, ilaçlar veya cerrahi müdahaleyi içerebilir. Bu tür durumlar ciddi sonuçlar doğurabileceğinden, mümkün olan en kısa sürede profesyonel sağlık yardımı almak hayati önem taşır.